Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 oynuyoruz. Yanımda kardeşim Enes var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, PES günümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
Enes'in yeni hesabı.
Arkadaşlar sadece o OS var. 92'lik, başka bir bok yok.
Arkadaşlar burada yeni toplar geldi. Brawl Stars güncelleme geldi ve arkadaşlar çok önemli bir 26 aboneyiz arkadaşlar.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz.
25'tik. Vallahi arkadaşlar
Arkadaşlar 1000 aboneyi geçelim.
<clears throat> Geçtik.
<laughs> 10.000 abone geçelim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum atmayı, bildirim açmayı arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Bye bye dermişim.
Evet bak gittik bak bay bay. Biliyorum. Yine arkadaşlar Enes'e şey yapıyoruz cezalı. Enes'in işte o sinirli Enes'in hiçbir şey kalmaz. <laughs> Ama Enes kesin.
Silerim bir daha yüklerim. Ben yeni.
Vay be. Ben maçı başarım orada.
Ben de başlayayım lütfen. Ondan başladım.
Ben maçı... Mbappe, Silva, Piet.
Ya dolaştırıyor musun beni hocam?
Benden.
Hocam ama o dokundu.
Aa bak Enes'in şeye burada Zico.
Zico. Zico.
Puh. Hadi be.
Oy o ne? Bu yaşıtım çekti o. Kim çekti o?
Ne sandın?
Yor.
<laughs> Al.
<laughs>
Orta klas. Çık çık. Ben yine çekecektim bu bak. Bir izin versen. Aha beleş. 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 Sizin kaleci uçmuyor ki. Böyle bakıyorsun.
Armut.
<laughs> Topla şey sohbet edecek.
Aynen. Dere bak kardeş. Puh.
Çık çık.
Ya benim oyun çok kötü. Arkadaşlar benim yeni telefonum var söyleyeyim.
Hiç kimse bilmiyordu var ya.
Vay be.
Harbiden ama yeni telefon var çocuğun.
Arkadaşlar sınavın bir 100 aldığım için <laughs> beleş telefon.
Beleş. Ver lan şuraya gel lan. Aha bak Enes'in 92 bu işte.
Ben sizle ya.
Vallahi kritik attım. Gol. <laughs>
Yeah.
Offside mi hocam?
Offside hocam, offside.
Hocam benim küçük parmağım yok. Nasıl offside oluyor? Kim atacağı belli buna.
Ya git.
Nereden bildim?
Ya bu ne ya? Ya koşma mı?
<laughs> Mbappe.
Oha!
Enes. Mbappe.
Arkadaşlar ben 6 gol atmıştım bir maçta.
Enes Mbappe'me pozisyonu tek var.
Abim değil ama.
Her şeye bastım Mbappe'me. Mbappe fişek gibi koşacak şimdi. Beceri fişi full bastım. Aldım o topu.
No.
Evet vallahi bastım. Al. Defans çok iyi.
Daha bunun defansı yok. Benim defansım yok.
Senin defans 50'lik.
<laughs> Evet arkadaşlar ben yine başladığım için havadan onları.
Bakıyor ah kafam.
<laughs> Tabii ya.
Beylikdüzü'ne kadar git.
Gel lan, atacağım biliyorum nereye. La oraya attı. Olamaz lan böyle bir şey.
Zico.
Hadi.
Zico.
Hadi. Bostur Mbappe'ye bak fişek gibi. Sonra Mbappe'yle atacağım.
Ne atarsın?
Sonra Ronaldo'yla atacağım. Puh. Ayağını.
Hava durumları.
Senin ayağın çarptı ama.
Alo. Ay benim ayağıma çarpmadı hocam. Çarpmış. Ronaldo. Messi ile at.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz Fatih'e ben kornerden gol atmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Hadi be, olmadı. Tyson, Tyson, yürü Tyson. Tuttuk, attık.
Düştü. Mbappe gelmedi.
Offside oldu lan. Lan ne yapıyorsun?
Aa, benim oyun durdu. Benim oyun kastı. Hocam benim oyun kastı.
Al tamam.
Ya oyun kastı.
Hadi hadi acıdım, hadi acıdım. Hadi al, kaleci attım.
Kime belli?
Nasıl harbiden oyun bok. Bu ne?
Benim oyun galiba arkadaşlar yeni telefon olduğu için bok gibi.
Ya yürü ne? Lan oğlum.
Babamın eski telefonu cidden. Cidden babamın eski telefonu.
Ronaldo'ya attık.
Yalan yok.
Ronaldo. Ronaldo Allah kahretsin.
Hayır.
Korner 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 korner.
Hayır. Yine korner.
Lan.
Messi ile.
Olmuyor lan, Messi atamıyor. Ronaldo. Çok iyi pas. Mbappe.
Hava durumları. Ve
Atarım ben, kaleye sokarım seni, hava durumunu uçarsın bir daha topla.
<laughs> fake anamıza. Mbappe gitti. Mbappe.
Gel buraya. Bu neydi şimdi?
Suratımı kırdım hocam.
Yes, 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 işte bu.
Lan benim defans yok. Defans olsa ne güzel. Hiç gol yemem. Mbappe.
Bu arada gol dedim ama kaleci lan. Cidden offside değil mi?
Offside. Ol.
Lan adam Haziko. Gel lan buraya.
Ah ayağım.
İşte bu be. 92'yi sakatlayacağız.
Sakatlamayın.
Çık çık.
Bir de
Biraz daha yukarıdan alsam goldü bu arada.
ha?
Biraz daha yukarıdan alsam goldü.
Hadi Zico. Boşa kaydın.
Lan ne oluyor? Ya hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Penaltı ya.
Penaltı mı? Valla.
Kırmızı kart veren hocam.
Penaltı ya. Hayır ya. Hayır ya.
Cidden.
Hayır ya.
Ay.
Enes nereye atacaksın?
Bence gol.
Bence oraya attı. İşte bu. Hayır. Yes.
Hayır.
Penaltıyı tuttum be.
Hayır, keşke sola atsaydım.
Ben olsam ortaya vururdum.
Neden?
Ortasına sağa sola atacağım için ben ortaya vururdum.
Evet.
İyi ki bir daha öyle hata yapmam ben. Alırız. Çekil. İki kişi doluyorlar bak. Kayarım ben bir daha. Bir daha ceza içinde hayatta kaymam ben.
<laughs>
Bak bak be. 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 Çık çık.
Benim kaleci çok, benim kaleci 80 demişim. 65. Vallahi cidden 65'lik ya da 66.
Ben bu arada Enes uzaktan vuracağım sana her seferinde.
Neden?
Ne öğrenirsin birazdan. Zaman kaybı. <laughs> İstesem atarım ki ben sana.
Hayır. Mbappe. Ay.
Bak attım mesela.
Atamadı. <laughs> Very go, very go, very go. Very go. Kendi laf.
Yırttın lan beni sen. Uzaktan bir sokayım da sana gör bir daha. Bir daha hayatta çıkmaz o top senden.
Sokak. Heh.
Hayatta çıkmaz diyorum top senden. Sen bana gol atamazsın ki. Eğer gol atarsan Mbappe'mi sileceğim.
Vallahi. Yemin et.
Yemin ederim bu maçlık.
<laughs> Oy. Gol atıyormuşum. Siler miydin?
Silerdim tabii lan.
Ya be.
Oğlum yemin ettik ya. Aa!
Surat.
Şşş.
<laughs> Yüzü kırılsın diye. <laughs>
Ben niye böyle bir şey dedim ki? Şimdi ben stresle oynayamam ki. Atarsa bittim ben.
Ha?
Boş Mbappe'yle ben buna böyle biraz çılım atayım lan. Yürü git bas git lan.
Ve kaleci pro go place. Ona benim kaleci de şeymiş.
Mayor.
Ha?
Mayor o kim lan? Vursam gol lan bir sal bir.
<laughs> Olmaz tamam bu maçı sana.
Hayır. Alırız.
Hayır. Zico koş, Zico, Zico. Zico.
Offside.
<clears throat>
Puh. Ya.
Direkt. <laughs> Direkt. Yaşasın. Yaşasın. Direğe vurdu. Amanin amanin.
En arka direğe vurdum var ya bir de. Çok iyi aldım.
Ne aldın sen? O top bende.
Benim o.
Messi.
Yardır Tyson. Çok güzel çalım. Mbappe. Koş Mbappe. Yapıştır. Lan ne oluyor? Beleş.
Lan kalecimi sakatladı.
Hadi ya, kaleciye vurdum ben yine ama.
Hayır. Ama gol yemeyeceğim gibi gol yedim. Messi uzak.
Yiyeceksin.
Hava durumları.
Neden böyle oğlum? Çok kötü oynamaya başladım. Konum yapıyor bence kötü olduğu için.
Ha?
Ne yaptın lan, ne yaptın?
Ben 3 puanım. Sen abi sen kaç puansın?
Üf ben dünya.
Hayır ya, şut çekiyordum orada.
Çeksen belki gol var ya.
<laughs> Göte bala.
Korkuyorum.
Valla gol.
Mbappe için. Yeter artık dedik. Yeter dedi Mbappe. Allah Konami dedi. Senin için dedi bu. İzleyeceğim gol, izleyeceğim.
Bak bak yüzüme vurmuş.
Puh. Uy.
Oraya bir direkt giriyormuş daha bak.
Enes 8 saniyen kaldı.
Aha.
7. Alırız.
Abi bir gol atayım.
<laughs> Kesinlikle Enes. Çok izin veririm ya ben de. Armudum ben de. Yes.
Sakatladı acaba?
Ha zaman kaybı. Tamam zaman kaybı.
Hayır.
Olsun.
Hayır.
Zaman kaybı.
Kapat. Kapanıyor. Hayır.
Hadi Enes.
Abi.
Yeah. Arkadaşlar durun be. Arkadaşlar geldik. Enes şimdi ben oyunu söylüyorum. Enes sen karıştır.
Tamam.
Allah'ım inşallah arkadaşlar Zika olur.
Karıştırıyorum. Olmaz.
Arkadaşlar OOS diyorum.
Hayır.
Kötü bir oyuncu değil mi Enes?
Hayır.
Ne?
Evet.
Kim vardı? 57'lik mi?
Bak.
Lan bu ne? Bob bu ne oğlum? 55'lik ne? 55'lik ne arkadaşlar, görüşürüz. Size çok seviyorum. Bye bye.